Merhaba arkadaşlar. Sky Island versiyon 2'nin ilk bölümüne hoş geldiniz.
Benim şey yok değil mi?
Bir şey yok.
Evet, hoş geldin.
Evet, daha diamond vardı.
Yemin et.
Yok <laughs> yaptım, fake attım.
Ya. Küfür etmek istemiyorum için. Ama
<laughs> Neyse bir daha atmayalım. Ödeştik.
gel lan sen bana gel.
Ödeştik, ödeştik. Bak inek beni koru. İnek beni koru. Elle öldür daha iyi. Ben şerefimle öldürüyorum.
Öyle.
Kaç sen beni öldüremezsin. Ben kendim öleceğim.
<laughs>
Tamam neyse bu kadar şaka yeter, hadi başlayalım. Hangi odunu keseceksin? Küfür etme lan. Ya oğlum bak kendi kendine atacağım manyak. Kaç şu ineğe bakar mısın?
Manyak. İlk önce karşıdakine gidiyoruz, tamam mı?
Tamam şu inekle koyuna bakar mısın?
Bırak
İlkay ben cobblestone generator yapıyorum.
31 yapsınlar.
Oho. İlkay 31'i biliyor muymuş?
Bilmiyorum da 31 götürdü. Anlamda bu mu?
Aa bak ne buldum la, yerden şey çıktı.
Bu mu?
Tövbe tövbe.
Bu mu?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar.
İlkay karpuz var yerde.
31'i gören like atsın.
Atmasın. Atmasın.
Hadi arkadaşlar ya, like atın. Ne oldu la? Tövbe bismillah ya.
Çekil oğlum.
Sen çekil, tüm eşyalarını bana at. Sen öl sen. Ama bak.
İlkay tamam dur şöyle. Sen bu bir yana kaç. Şurayı kaz, yana kaç. Ya birimizin ölmesi lazım.
Senin öldü.
Sen. <laughs> Sen.
Sen öl lan.
Sen. Sen. Sen sen sen. Ya.
Amina.
<laughs> Gel ya.
Anam.
Spawn point burasıydı doğru ya. AMK senin. AMK.
Sen bir dakika.
Ne yapacağım?
Bak şimdi seni öldüreceğim ben. Ama sen bir şey yap, respawn'ı demeyeceğim. Öyle ölü kalacağım. Tamam mı? Ben.
Tamam.
Bak sakın. Bekle dur.
Doğabilir miyim? Ha. Döverim, bir daha benim yaptığım işe girme.
Sus lan.
Ha, koy onları işte. Hepsini koyma, dur doldurma.
Ah.
Ve buz ve şey ver.
Hepsi götüne armağan olsun.
<laughs>
<laughs> Kanka. Özür dilerim.
<laughs> At at lan ya.
Chest orada vallahi alır. Karşıya yol yapıyorum ben.
Sen yol yapamazdın.
Yaparım lan çocuk.
Dur İlkay, bir şey deneyeceğim. Ezik bir şey var. Bir toprakla öldür beni. Bak var mı? Görelim.
Çocuk atladı. Bak yok değil mi?
Bak var.
Yemin et.
Allah'ıma imanıma bak var.
Biz şimdi burada doğacağız ya. E ne olacak? Sürekli öldüğümüzde.
Buranın üzerini kapatacağız.
Kapatacağız da sen buraya kapatacağız. Generator yapma.
Vazgeçtim, yok. Yok.
Başka yere yap.
Burayı yapmayacağım.
Şu kenara yap. Ben yol yapayım mı?
Ya ben yol yapayım. Bende bak var ya. Sen buranın üzerini kapat.
Evet. Aa.
Sen cobblestone generator yapmayı biliyor musun?
Yok vallahi bilmiyorum.
Her şeyi ben mi yapmak zorundayım ya?
Lan odun harcama amık.
Ne harcayayım AMK?
<laughs> Ya tavuğa bak tavuğa. <laughs> Tavuğa bak. Dursun. Bir daha yapsana.
<laughs>
Bir daha.
Bak kendi yapacak manyağa bak. Üç <laughs>
<laughs> Yine dokuz yine.
Tavuk götüne dayayıp ineği attı.
Amına koydum ya.
<laughs>
Tövbe tövbe ya.
Ay, neyse ben gidip yol yapıyorum. <laughs> Bak gülmekten elim salya oldu.
Tövbe tövbe ya.
<laughs>
Resmen götünü attı ya. Ne kadar sapık bir şey ya. Porno yaptı az önce.
Ne bu mal göt tokuşturdular.
<laughs>
Tövbe tövbe, Kadir gecesindeyiz ya.
Yani.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Özür dileriz.
<laughs>
<laughs> Tamam bir videodan sonra konuşuruz. Videodan sonra eşya ver.
Eşya yok bende. Sadece crafting table var.
Yol yapacağız. İlkay, sen de eline bir dört al, seni öldürünce gidiyorum eşyalar. Koy hepsini.
Şöyle.
Öldürmekten zevk alacağım.
Bay bay.
<laughs> Kendisi atladı, vuramadım ya. Eşya.
Ben de bak amına koydum nerede kaldı?
<laughs> İyi ki burayacık bırakmışım, yoksa şu an toprağın içinde boğulurdun.
Yok kanka ya, eşyalar gitti bende.
Kapat burayı. Neyse bir topraktı lan.
Ay ben karşıya uzanırım.
Ben de crafting table yapıyorum.
Ben yaptım.
Ay crafting table diyorum, şey yapıyorum. Kapısını nereye yapayım Ahmet ya?
Bilmiyorum, götüne yap.
Dur şu yatakta yatsın biri.
Ben yaptım çünkü tövbe.
Bir de gece değil. Yolu yaptın mı?
Yolu yapmadım.
Annen. Tövbe tövbe.
Ne oldu la? Ne oldu la size?
Bak kafamın üzerindeki ne? <laughs> Ya.
<laughs>
Sokacağım. Ben burayı açık bırakıyorum. Ben şimdi kapısının kenarı nereye yapayım Allah aşkına?
Götüne yap oğlum.
<laughs> Çatına yap oğlum. İlkay'ın işe bak. <laughs> İlkay. Odun verir misin?
Yok ki bende de.
Git odun kes.
Ya bak götleşme ha.
Bak, baksana amelesin.
Sus lan ama sensin.
Onu satayım, bir yumrukta kesti.
Al. Al götüne sok bunu.
<laughs> Oğlum bununla mı yol yapayım lan? Toprak değerli.
Ben yapıyorum. Ah. Bismillah.
Neyse.
Tövbe bismillah. Çekil la ben yapacağım.
Ey neye bak İlkay. Bizim yaptığımız yoldan gitmiş.
Bay bay.
İlkay ineğe bak, bizim yaptığımız yoldan gitmiş.
İnek değil o yavrum.
Koyun. Ya sokacağım.
Sokacağım götüne.
Oyun kafayı yedi. Meymeni. İlkay. Ananı.
Kanka geldim.
Geliyorum İlkay. Ama Ceren 64 git 67 mi ne? Gitti işte. Onu tekrar giriyorum. Gir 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 gir.
Kanka tüm eşyaları sömürüyorum.
Ha.
Kanka tüm eşyaları sömürüyorum.
Ben spawn point düzeldi ve yatakta yatacağım.
Ben yatacağım kanka.
İlkay spawn point olsun diye yattım. Tamam. Sen şimdi yat, ben oyundan çıkıyorum.
Dur çıkma.
Dur eşyaları var göstereyim.
Gel chest'e göster. Daha bir sürü şey var.
Yarto karpuzları aldın mı?
Aldım.
Ha.
Kanka ama ben çoğunu bıraktım orada.
Malsın. Ha, tamam ben onları alırım.
Dur ben yatayım geleyim.
Yine spawn point inşallah olmuştur. Yattın mı İlkay?
Yatmadım ben bismillah. Sen kulağına bir şey söyleyebilir miyim? <laughs> Yok yok hadi.
Ha söyle. Neyse İlkay sen uyu uyu.
Uyudum.
Sabah olmuştur. Şimdi buraya giriyorum ve sabah oldu. Hikayede videoya geri dön.
Tamam.
Ve ağacın tepesindeyim. Ve atlayacağım aşağıya.
<laughs>
İlkay bak atlayışıma bak.
Lan ama benim üzerimde eşya var.
<laughs>
Gerizekalı.
Koyunla bakışıyorsunuz. Koyun sana kafa salladı. Ve koyunu aşağı atayım mı? Koyun bizim yaptığımız yoldan gitmiş, orada bekliyor bak. Bak kaç tane koyun var. Çıkay bak. Zıbıt çıktı Gangnam Style.
Gel gel.
<laughs> Tamam tamam.
Ama bak çok önemli.
Tamam. Tamam olmamıştır. Olmadı.
Tamam tamam.
Ve spawn point olmuş benim. Oh yeah diyorum.
Oh yes, it's easy.
İlkay.
<laughs>
<laughs> Koyuna bakar mısın?
Koyun bana bakmasın.
<laughs> Kafanı çevir.
<laughs> Lan gerizekalı. Kanka ben karşıya gider. Sen yeni bir yol yap.
Koyuna değil mi? Oo, oo, İlkay koyun.
Kanka bana bir tane şey yapar mısın?
İlkay koyunu atayım mı?
Üf, İlker.
Ellemeyeceğim ya, günahtır. Ama tavuk
Sen bana kürekle balta yapar mısın?
sen ne kadar şirin görsün de sen bir katilsin.
<laughs>
Doğru ama. Kürek mi yapayım? Bende odun yok.
Kürek falan yap işte. Aldım hepsini. Olmuyor.
Sende eşya sıfır mı?
Sıfır değil.
Atacaktın da.
<laughs> Değil. Odun var.
Tamam, videoyu bitirelim mi?
Yok be. Ha.
10 dakika oldu.
Daha 10 dakika olmuş. 16 dakika falan çekelim.
Ne olsa 15 tane uzun videolara çekebiliyorum artık.
Anam tipe bak. Bana bak.
Ama render'ı bana girecek, sana değil, biliyorsun.
İlker tipe bak. Tipe tipe.
Kime?
Anam gitti.
Onu elleme, elleme onu.
Sen neden çıktın? Anam bismillahirrahmanirrahim. Keşke yol güven yap Allah aşkına ben.
İlkay internetim yok, videoyu bitirelim mi?
Tamam. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Ve üzere çok güzel bir Sky Survivor versiyon 2 çok güzel, tavsiye ederim oynamanızı.